beş yüz Metin Çeviri Kursu'nda ellinci bölümdeyiz. Bu bölümde A B D'deki kış sporlarına bakacağız arkadaşlar. Haydi başlıyoruz. Her yerde soğuk olur. Everywhere'le birlikte başlayabilirsiniz. Everywhere'i sona da atabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Her yerde anlamında kullanabilirsiniz. Soğuk olur. It get cold'u kullanacağım. It gets cold şeklinde kullandım bunu. Her yerde soğuk olur. Genellikle çok soğuk anlamında devam ediyor zaten. Genellikle anlamda often'ı kullandım hemen. Often. Tekrardan özne yüklem yazmaya gerek yok. Çok soğuk olur. Very cold derseniz işte bu soğuk olur. Get, get cold. Get very cold. Çok soğuk olur anlamında iki cümleyi birleştirmiş olduk. Kasım ayının sonunda, hadi buradan devam edelim. Sonunda anlamında by the end of yapısını kullanalım. Genellikle böyle tarihlerden sonra önce tabii ki by the end of yapısı çoğunlukla kullanıyor arkadaşlar. November diyorum. Kasım ayından sonra sonunda virgülü koydum. Birçok Amerikan eyaleti genellikle karla kaplanır. Kaplanır dediği için şurada passive voice uygulayacağım. Ne kaplanır? Birçok Amerikan eyaleti. Many American Many American state değil mi? Eyalet anlamında kullanıyor. States. Are. Often yine kullanalım mı? Genellikle anlamda often, generally, frequently, usually bunları kullanabilirsiniz. Genellikle çoğu zaman anlamlarında, sık sık anlamlarında. Are often cover kaplamak demektir. Covered kaplanır oldu, kaplıdır oldu. Neyle kaplıdır? Karla kaplıdır. In snow dedik. Bir şeyle kaplı olmak cover in arkadaşlar. Ve diyor and diyoruz. Son kışlar daha az soğuk olmasına rağmen burada duralım. Son anlamında şöyle latest ya da recent'ı verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle recent winters. Son kış ya da son kışlar. Present perfect tense yapalım. Daha soğuktur. Çünkü geçmişten günümüze geliyor ve etkisi hala devam ediyor. Have been daha soğuk diyeceğiz. To be fiile bağladım. Been olarak daha az soğuk. Less'i kullandım. Less cold. Daha soğuk olmasına rağmen demek için de şuraya bir e rağmen bağlacı koyacağız. O da although, though, even though, even if bunlardan bahsediyorum. Evet. Bu şekilde görebilirsiniz. Although şöyle vereceğim. Although dedik. E rağmen dedik. Virgülü koydum. Kışın spor genellikle kar sporları veya kaplı mekan, kapalı mekan sporları anlamına gelir. Kışın spor şu anlama gelir diyor bakın. Spor şu anlama gelir. Anlamına gelmek anlamında fiilimiz mean fiili.
Kışın spor diyelim. Sport in winter. Özne konumdaki ifade tamamdır. Genellikle diyor. Bakın şurada yine burada farklı bir sıklık zarfı kullanabiliriz. Often'ı kullandık. Usually kullanalım. Usually mean anlamına gelir ve means diyorum. Özne tekil olduğu için. Tamam, şu anlamına gelir. Bakın ne anlamına geliyormuş. Kar sporları, ilk olarak bunu söyleyeceksin. Daha sonra veya diyeceksiniz. Snow sports, kar sporları virgül or diyorum veya kapalı mekan sporları. Bakın burada. Yani kapalı mekan, iç mekan, indoor değil mi? Indoor sports. Evet, cümle noktalandı. Devam ediyoruz. Ocak ayına kadar. Zaten by'ı kullanmıştık. Yine Ocak ayının sonuna demiyor da Ocak ayına kadar diyor. By January dersek bizim için yeterlidir. By January virgül, hatta by the end of the diyebilirsiniz tabii ki. Ocak ayının sonu demek istiyorsanız. Kuzey Amerika'daki birçok insan eksi otuz santigrat derece sıcaklığa sahip olacak. Birçok insan sahip olacakmış. Will future'la birlikte kullanalım bunu. Many people diyoruz. Bununla da bitmiyor. Kuzey Amerika'daki birçok insan diyeceksiniz. In North, Kuzey America. Kuzey Amerika'daki. Will future koydum. Will have. Bakın sahip olacaktır dedim. Neye sahip olacakmış? Eksi otuz santigrat derece sıcaklığa sahip olacakmış. Bunu şöyle yazalım hemen. Sıcaklık temperature. Bunu bağlamak için de of kullanalım. Temperature of eksi otuz. Temperature of minus eksi thirty, thirty degrees. Şimdi onu şöyle kopyala yapıştır yapacağım. Şu hatta C'yi de alayım, C'yi de alayım. Degrees Celsius. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar okunuşu. Eksi minus olarak okuyorsunuz. Minus thirty, şunu derece diye okuyoruz lütfen. Degree şeklinde. Degree ve santigratı da Celsius şeklinde okuyacağız. Bunu bu şekilde okuyabilirsiniz. Sahiptir dedik. Şöyle noktalı virgül koymak istiyorum. Öyle olacak. Elbette, elbette. Of course diyebiliriz. Her gün değil. Her gün değilmiş. Not every day. O zaman cümle devam ediyor. Not every day. Of course. Of course. Tamamdır. Virgül koydum. Ama diyoruz. But diyorum hemen.
Bu kadar düşük sıcaklıklar nadir değildir. Yani genellikle olur diyor zaten. Bu kadar, hani o kadar, bu kadar, şu kadar anlamlarda bir sıfat tamlaması özellikle kullanacaksanız such'ı kullanmanızı sizlere söylüyorum zaten. O kadar, şu kadar, bu kadar anlamlarında. Such, düşük anlamda low'u kullandım. Such low temperatures. Temperatures. Bu kadar düşük sıcaklıklar nadir değildir. Aren't rare. Rare, nadir değildir. Nokta. Chicago ve Minneapolis'te sıcaklık eksi kırk santigrat derecenin altına düşebilir. Son cümlemiz, şöyle kırmızıya boyayayım daha iyi görebilirsiniz. Orada ilk olarak öyle diyeyim. Chicago ve Minneapolis'te, in in Chicago and Minneapolis, tamam, orada virgülü koydum. Sıcaklık altına düşebilir. Bakın çok güzel bir kullanım arkadaşlar. Fall below'u kullanacağım ya da drop below'u kullanabilirsiniz. İlk olarak sıcaklık. The temperature. Evet, yani burada farklı farklı bölümleri alıyorum ki arkadaşlar. Yani terimsel kelimeleri de mutlaka burada hakim olun. İşte bir tarihsel bir şey olur. İşte bu sporla alakalı bir şey olur. İşte ya da bir burada şehirle alakalı bir şey olur vesaire. Bunlar tabii ki terim kelimeleridir. Mesela temperature burada. İşte santigrat derece burada. Mesela aylar burada. Görebilirsiniz zaten. Bunlar terimsel kelimeler. Ebilme kalıbında can, could, may, might bunları kullanabilirsiniz. Olasılık katan modal. Can düşebilir, fall ya da drop'u da kullanabilirsiniz. Below altına düşebilir arkadaşlar. Under'ı kullanmıyoruz, unutmayın. Below'u kullanıyoruz derecelerle birlikte. Below minus forty. Şöyle alacağım şunu. Degree Celsius deyip noktayı koyacağım. Tamamdır. Devam ediyoruz. Kuzey Amerika'nın ortasındaki geniş düz bölgelerde en popüler kış sporları kar motosikleti, kar ayakkabısıyla yürüyüş ve cross kayağıdır. En popüler kış sporları şu özne konumundaki ifade arkadaşlar, bakın. Şöyle Kuzey Amerika'nın ortasındaki geniş düz bölgelerde diyelim ilk olarak. In geniş düz, ilk olarak bunu diyelim. In the geniş anlamda large, düz anlamda flat. Geniş düz, large flat bölgelerde regions, regions. Kuzey Amerika'nın ortasında diyeceğiz şimdi de. In the'nın ortasında middle of yapısı değil mi? In the middle of North America deyip virgülü koyuyoruz. Yer ifadesini tanımlamış olduk bu sayede.
Evet. En popüler kış sporları özne konumundaki ifade. Hadi bunu yazalım. The most popular The most popular kış sporları, winter sports, kış sporları are deyip şimdi tanımlıyorsunuz. Tamam, yüklemi de yazdık. Bunlarmış bakın. Kar motosikleti ilk olarak bundan başlayacaksınız. Snow mobiling. Snow mobiling. Virgülü koydum. Kar motosikleti şeklinde kullandık. Kar ayakkabısıyla yürüyüş. Snow shoeing. Snow. Yine bunu tireyle şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Shoe zaten ayakkabı. Shoeing şeklinde. Bir tane bir şey kaldı. O da and deyip kar cross kayağı. Cross kayağı arkadaşlar. Cross skiing şeklinde kullanabiliriz. Cross şöyle de tire çekip skiing şeklinde kullanabiliriz. Devam ediyorum. Buz pateni de popülerdir. Buz pateni. Ice skating değil mi? Ice tire çekip skate. Skate zaten kaymak anlamında. Skating. Ice skating. Buz kayağı is popular. İster to'yu kullanın, ister is'den önce also'yu, is'den sonra also'yu kullanın şurada arkadaşlar. D'de anlamında kullanabilirsiniz. Nokta virgül. Göller ve nehirler donuyor. Göller, lakes and rivers, nehirler. Donmak anlamında fiilimiz freeze. Donuyor. Virgül koydum. And diyorum ve birçok kasaba ve şehirde ücretsiz açık hava paten pistleri vardır şeklinde devam ediyor. Vardır diyor. İster bunu there is there are'la verin ya da işte o işte kasaba ve şehir sahipse onu tabii ki have ile birlikte tabii ki kullanabilirsiniz. Have ile birlikte verin farklılık olsun. Many towns, birçok kasaba ve şehir, and cities, rahatlıkla bunu there is there are'la da verebilirsiniz arkadaşlar. Have sahiptir neye? Ücretsiz açık hava paten pistlerine. Ücretsiz free açık hava, bakın open air. Open air açık hava paten pistleri. Paten skating skating pistler rink. Rinks deyip noktayı koyuyoruz. Birçok yerde hava karardıktan sonra bunlar ışıklandırılmıştır.
Illuminate ile birlikte verebilirsiniz. Işıklandırma anlamı ya da bir öbekle de verebilirsiniz tabii ki. Birçok yerde. In many places, birçok yerde virgülü koydum. Hava karardıktan sonra bunlar ışıklandırılmıştır. Bunlar these are, şöyle bir yapıyla verelim bunu arkadaşlar. Floodlit ile birlikte verelim. Floodlit. Yani ışıklandırılmış, aydınlatılmış anlamda sıfat olarak kullandım. Bunu belirteyim. Bunu rahatlıkla böyle kullanabilirsiniz. Illuminated da kullanabilirsiniz tabii ki burada. After diyorum, bir şeyden sonra, hava karardıktan sonra. Bunu rahatlıkla dark'la verebilirsiniz. Cümle de kullanabilirsiniz. Bakın after'ı bağlaç konumunda getirip cümle de yazabilirsiniz. Ama dark'la da verebilirsiniz. Havanın kararması anlamında da kullanılabiliyor tabii ki. Virgülü koydum. Şimdi şöyle diye devam edelim. Böylece insanlar akşamları paten yapmanın keyfini çıkarabilir. İnsanlar çıkarabilir. Böylece anlamında so ya da so that'i kullanabilirsiniz rahatlıkla. Böylece anlamında. People, insanlar, can modalını kullandım. Keyif çıkartmak anlamında enjoy. Yani enjoy rahatlıkla kullanabilirsiniz. Neyin? Paten yapmak, skating. Az önce kullandık zaten. Enjoy skating in nerede? Akşamları, in the evening deyip noktayı koydum. Amerika'daki kayak merkezleri ile Avrupa'daki çoğu Alp tatil beldesi arasında büyük bir fark vardır. Trafik. Trafik varmış. Vardır diyor. There is, there are'la birlikte hemen verelim. There is büyük bir fark. There is one big difference. Fark vardır. Bir şey ile bir şey arasında. İki şey arasındaysa between and, ikiden fazla şey arasında, arasındaysa among. İki tane şey değil mi? Amerika'daki ile Avrupa'dakini kıyaslamış. Difference between and yapısını kullanalım. Between nokta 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 and nokta nokta nokta. Bunların farkı da böyle. Neymiş bakalım? İlk söylenen ne? Amerika'daki kay merke kayak merkezleri. Bunlar. İster bunu American'la birlikte verin, isterseniz de in America deyip ilk olarak Ski Resorts ile birlikte verebilirsiniz tabii ki. Ben şöyle vermek istiyorum. American Ski Kayak Resorts. Elbette ki farklı şekillerde de verebilirsiniz. And diyorum. Avrupa'daki çoğu Alp tatil beldesi. Bu.
Çoğu most da verdim. Şöyle tireleri silelim. Çoğu Alp tatil beldesi. Alpine, yani bunu iyelikli bir ifadeyle verdim. Normalde Alp'le, Alps şeklinde Alpleri veriyoruz arkadaşlar. Alpine'la burada Alpin, yani Alplerin tatil beldesi diyeceğiz. Resort. Resorts diyelim in Europe. Europe. Tamamdır. Neymiş bu? Karşılaştırdık. Traffic. Traffic. Traffic ünlemi koyduk. Devam ediyoruz. Çoğu Amerikalı için kayak tatili çoğu Amerikan şehri Rockies'ten çok uzakta olduğu için uçakla seyahat anlamına gelir. Çoğu Amerikalı için diyelim. For many Americans. Most diyelim çoğu dediği için. Şöyle. Americans. Onlar için virgülü koydum. Bunu kafamızdan attık. Kayak tatili anlamına gelebilir. Yine mean fiilini kullanacağım anlamına gelmek anlamında. Kayak tatili. E diyelim şöyle. A skiing holiday ya da vacation'ı kullanabilirsiniz. Tatili means anlamına gelir. Ne anlamına geliyormuş? Uçakla seyahat anlamına geliyormuş. O zaman ilk olarak a trip dersiniz seyahat. By plane derseniz uçakla seyahat anlamına gelir zaten. Şöyle virgülü koyayım. Çünkü burada bir sebep sonuç bağlacıyla bir cümle kullanacağım. Şunu diyeceksiniz. Çoğu Amerikan şehri Rockies'ten çok uzakta olduğu için. Burada. Bunu şu the için anlamda sebep sonuç bağlacı olarak as, because, since bunları kullanabiliyoruz zaten. Now that, in that, seeing as, seeing that, as kullandım burada. Çoğu Amerikan şehri, most American cities are uzak diyeceğiz arkadaşlar. A long way, uzak bir yoldadır, uzaktır dedik burada. Bir şeyden, from Rockies'ten. Burada. Hani bunların Rocky Dağları var ya, büyük ihtimalle onlardan bahsediyor. From the Rockies. Rockies. Tamamdır. Son bölüme doğru geldim. Artık son bölümdeyiz. Amerikalılar uzun tatiller yapmazlar.
Americans don't'la kullanıyorum. Don't şöyle tatil yapmak anlamında aslında şöyle, yani tamam, have'le birlikte kullanalım ama have holiday, ama bunu uzun tatiller anlamında kullanırsanız take'le yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Şöyle elbette ki collocation oluşturuyor. Take holiday gibi arkadaşlar, öyle düşünün. Take long holidays. Holidays. Tamamdır. Virgülü koydum. Bu yüzden diyor so'yu koydum. Birkaç günlerini Rocky Dağları'na sürerek geçiremezler. Onlar geçiremezler. They cannot'tan bahsediyor değil mi? Geçiremezler. Ne geçiremiyorlar? Günlerini geçirmek. O zaman spend'den bahsedeceksiniz. Spend birkaç günlerini. Several several days günlerini geçiremezler. Rocky dağlarına sürerek. Erek arak anlamında bir aracılık değil de daha çok bir ek bir ifade olarak kullanıyor. O zaman verb ing yeterlidir. Driving to the Rockies. Ve bunu yazarak da cümle zaten noktalanıyor. Bölüm de bu şekilde kapanmış oluyor.